Herkese merhaba, hiç aklınıza geldi mi? İnternette çözdüğünüz o kişilik testleri ya da belki iş başvurularında karşılaştığınız yetenek testleri. Acaba ne kadar isabetli sonuçlar veriyor? İşte bu bölümde psikolojinin en temel sorularından birine dalıyoruz. Bir psikolojik teste gerçekten ne kadar güvenebiliriz? Şöyle bir senaryo düşünün. Akademide çalışıyorsunuz ve günümüzün en büyük sorunlarından biri olan dijital tükenmişlik üzerine yepyeni harika bir ölçek geliştirdiniz. Peki, elinizdeki bu testin sonuçlarının anlamsız, rastgele sayılardan ibaret olmadığını, gerçekten tutarlı bir şeyi ölçtüğünü nasıl ispatlarsınız? İşte bu sorunun cevabı bugün konuşacağımız güvenirlik kavramında yatıyor. Ve işte karşınızda konumuzun yıldızı, güvenirlik. En basit haliyle güvenirlik, bir ölçme aracının ne kadar tutarlı, ne kadar kararlı olduğunu anlatır. Yani bir testten aldığınız puanın can sıkıcı ölçme hatalarından ne kadar arınık olduğunun bir göstergesidir aslında. Şimdi işin biraz matematiğine girelim ama korkmayın, çok basit. Psikometride her şey klasik test kuramının bu temel denklemiyle başlar. X eşittir T artı E. Buradaki X sizin bir testten aldığınız puan, yani gözlenen puan. T ise sizin o özellikteki gerçek puanınız. Yani hiçbir hata olmasaydı mükemmel bir dünyada alacağınız puan. Ve tabii ki E, o da işleri karıştıran hata payı. Gözlenen puanlarımızdaki farklılıkların, yani varyansın aslında iki temel kaynaktan geldiğini görüyoruz. Gerçek puan varyansı ve hata varyansı. İşte iyi bir test geliştirmenin bütün amacı bu pastadaki gerçek puan dilimini olabildiğince büyütmek, hata dilimini ise küçücük bırakmaktır. Çünkü bizim derdimiz insanlar arasındaki gerçek psikolojik farklılıkları ölçmek, rastgele gürültüyü değil. Peki bu hata dediğimiz şey tek tip bir bela mı? Tabii ki hayır. Şimdi gelin hatanın farklı yüzleriyle tanışalım. Çünkü bütün hatalar eşit yaratılmamıştır.
Öngörebildiğimiz hataların iki ana türü var. Bir yanda sabit hata. Bu, her ölçümü aynı şekilde etkileyen bir hatadır. Mesela evinizdeki baskülün hep 1 kilo fazla tartması gibi. Herkesin sonucuna sabit bir şekilde +1 ekler. Diğer yanda ise sistematik hata var. Bu biraz daha sinsi. Mesela el yazısı güzel olan öğrencilere sistematik olarak daha yüksek kompozisyon notu veren bir öğretmen düşünün. Bu hata belirli bir grubu sürekli olarak kayırır veya dezavantajlı duruma düşürür.
İşte burada kritik bir ayrım var. Güvenirlik analizinde bizim asıl baş düşmanımız bu öngörülebilir hatalar değil, tesadüfi hatadır. Neden mi? Çünkü sabit ve sistematik hataların kaynağını genellikle bulup düzeltebiliriz ama tesadüfi hata adından da anlaşıldığı gibi tamamen öngörülemezdir ve ölçüm sonucunu ne yönde etkileyeceğini asla bilemeyiz. Peki bu rastgele gürültü, yani tesadüfi hata, nerelerden sızıyor hayatımıza?
Üç ana kaynağı var. Birincisi test geliştirme aşaması. Yani testteki soruların seçimi. Belki de şansınıza bildiğiniz konulardan çok soru geldi. İkincisi test uygulaması. Sınav salonunun çok sıcak olması, yanınızdakinin sürekli bacağını sallaması, o gün uykusuz olmanız, bunların hepsi puanınızı etkileyebilir. Ve son olarak test puanlaması. Özellikle bir kompozisyonu değerlendiren iki farklı hocanın farklı puanlar vermesi gibi puanlayıcı öznelliği de önemli bir hata kaynağıdır. Hatanın kaynaklarını anladığımıza göre, peki psikologlar bu görünmez düşmanla nasıl savaşıyor? Gelin şimdi onların bu savaştaki en güçlü silahlarına, yani güvenilir kestirim yöntemlerine bir göz atalım. İlk ve en sezgisel yöntemimiz test tekrar test güvenirliği. Bazen sabitlik katsayısı da denir. Mantığı çok basit, aynı testi aynı gruba arada makul bir süre bırakarak iki kere uyguluyorsunuz. Diyelim ki Ocak ayında bir zeka testi yaptınız, bir de Şubat'ta. Eğer zeka gibi zamanla pek değişmeyen, kararlı bir özelliği ölçüyorsanız, bu iki uygulamadan alınan puanlar arasındaki korelasyonun yüksek çıkmasını beklersiniz, değil mi? İşte bu korelasyon, testinizin zamana karşı ne kadar dayanıklı, ne kadar tutarlı olduğunun bir kanıtıdır.
Sırada paralel formlar güvenirliği var. Ben buna klon metodu diyorum. Buradaki fikir şu: aynı yapıyı ölçen ama tamamen farklı sorulardan oluşan iki eşdeğer, yani birbirinin adeta klonu olan test geliştiriyorsunuz. Sonra bu iki formu aynı gruba uygulayıp sonuçlar arasındaki korelasyona bakıyorsunuz.
Bu yöntemin en büyük artısı ne? İnsanların ilk testteki soruları hatırlama veya alıştırma yapma gibi etkileri ortadan kaldırması. Ama çok ciddi de bir eksisi var. Gerçekten birebir aynı zorlukta, aynı şeyi ölçen ve aynı hata payına sahip iki ayrı test hazırlamak hem inanılmaz zor hem de çok masraflı. Üstelik madde örneklemesi hatası diye bir risk de var. Yani bir katılımcı şans eseri formlardan birindeki soruları diğerine göre daha iyi biliyor olabilir.
İyi ama ya elimizde iki farklı test hazırlayacak veya aynı testi iki defa uygulayacak ne vaktimiz ne de kaynağımız varsa? Panik yok. Neyse ki sadece tek bir test uygulamasıyla testin kendi içindeki uyumunu ölçen çok daha pratik ve zekice yöntemler de var.
İşte karşınızda iki yarı güvenirliği. Buradaki mantık şu. Tek bir testi alıp sanki iki ayrı paralel formmuş gibi ortadan ikiye bölüyoruz. Mesela tek numaralı sorular bir yarı, çift numaralı sorular diğer yarı oluyor. Sonra bu iki yarıdan alınan puanlar arasındaki korelasyonu hesaplıyoruz. Ama işimiz bitmedi. Bulduğumuz bu korelasyon testin sadece yarısının güvenirliği. Testin tamamının güvenirliğini tahmin etmek için Spearman-Brown düzeltme formülü dediğimiz sihirli bir dokunuş yapıyoruz. Çünkü unutmayın, daha uzun testler genellikle daha güvenilirdir.
İki yarı yönteminde şöyle bir sorun var. Testi tek çift diye bölebiliriz, ilk yarı son yarı diye bölebiliriz. Bir sürü farklı bölme yöntemi var ve her biri farklı bir sonuç verebilir. E hangisi doğru? İşte bu noktada sahneye Cronbach Alfa çıkıyor. Kavramsal olarak Cronbach Alfa, bir test için akla gelebilecek bütün ikiye bölme yöntemlerinin sonuçlarının ortalamasını alır. Bu yüzden günümüzde iç tutarlılığın en popüler ve en güçlü ölçütü olarak kabul edilir. Peki bir alfa katsayısının kaç olması iyi kabul edilir? Bu tabii ki testin amacına göre değişir ama alanda genel kabul görmüş bir kural var. 0.70 ve üzeri bir alfa değeri araştırma amaçları için genellikle kabul edilebilir minimum düzeydir. Ama dikkat, 0.90'ın üzeri de bazen testte gereksiz yere birbirini tekrar eden, neredeyse aynı anlama gelen maddeler olduğunun bir işareti olabilir. Bu grafik, psikometrinin altın kurallarından birini çok net gösteriyor. Diğer her şey sabitken daha uzun testler daha güvenilir olma eğilimindedir. Neden? Çünkü ne kadar çok sorunuz olursa ölçtüğünüz özellikten o kadar iyi bir örnekleme almış olursunuz. Tesadüfi hataların birbirini götürme olasılığı artar. Bakın, 10 maddelik bir testin güvenilirliği 0.65 iken madde sayısını 40'a çıkardığımızda güvenirlik 0.85'e nasıl fırlıyor? Şimdiye kadar hep çoktan seçmeli, objektif puanlanan testlerden bahsettik. Peki ya işin içine insan faktörü, yani öznellik girerse ne olacak? Mesela bir iş mülakatını, bir kompozisyonu veya bir resim yarışmasını değerlendirirken farklı jüri üyeleri aynı performansa benzer puanlar veriyor mu? İşte puanlayıcılar arası güvenilirlik tam olarak bu sorunun cevabını arar. İki veya daha fazla puanlayıcının değerlendirmeleri arasındaki uyumun derecesini ölçer. Özellikle kompozisyon sınavları, mülakatlar, terapi seans değerlendirmeleri gibi öznelliğin kaçınılmaz olduğu durumlarda bu güvenilirlik türü hayati bir önem taşır. Evet, bir sürü teknik konudan, katsayıdan bahsettik. Peki tüm bunların sonunda bu sayıların bizim gerçek hayatımız için anlamı ne? Neden bu kadar önemli? Bir güvenirlik katsayısı sadece bir rakamdan çok daha fazlasıdır çünkü o rakamın arkasında insan hayatını doğrudan etkileyen kararlar var. Güvenilir olmayan bir depresyon ölçeği, yanlış bir klinik tanıya, adaletsiz bir işe alım testi, hak etmeyen birinin işe girmesine, geçersiz bir araştırma bulgusu, yanlış politikalara veya bir çocuğun yanlış bir eğitim programına yerleştirilmesine neden olabilir. Bu yüzden güvenilir ölçme araçları kullanmak sadece bilimsel bir titizlik meselesi değil, aynı zamanda temel bir etik sorumluluktur.
Ve sizi şu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Psikolojik bir kavramı, mesela mutluluğu veya zekayı ölçmek, bir masanın uzunluğunu cetvelle ölçmekten neden bu kadar temelden farklı ve daha zordur? Ve bu zorluğun kendisi, insanı anlama çabamız hakkında bize aslında ne öğretiyor, üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.